Evet, bugün Fethiye'ye gelince herkesin yapması gereken bir şey olduğunu düşündüğüm bir şey yapacağım. Ne? Nasıl cümle? Bugün yamaç paraşütü yapacağım. Ee, birazcık Yusuf Yusuf yani.
Ben bayılıyorum. Bu ne? Allah bir beni kurtar Allah.
Bakalım nasıl olacak. Şimdi ilerliyoruz oraya doğru. kırk beş dakikalık bir yolculuğun ardından Babadağ'ına ulaşacakmışız. Sonra da oradan atacağız kendimizi aşağıya. Hay heyecanlıyım. Hadi görüşürüz. Ölmezsem görüşürüz. Dın dın. Ölüme beş kala.
Five, four, three, two, one.
You'll never have the sacred stone.
Oh, this you crazy mother.
Baksana. Paraşütten indikten sonra direkt denize gittik. Bu yüzden böyle e, çok e, sıkışık bir zamandı. Şey yapamadım yani, duygularımı <laughs> sizle paylaşamadım. E, şimdi zaten bugün bizim son günümüzdü. E, otele anca denizden çıktık, otele geldik, hazırlandık falan. Bugün döneceğiz. O yüzden yine bir telaşımız vardı. Ben de en son otelden çıkmadan önce duygularımı sizinle paylaşayım dedim. Ya aslında pek anlatılmaz. Gerçekten mükemmeldi. Yani çok iyiydi. Gerçekten hani derler ya, böyle insanın ölmeden önce yapması gereken bir şeydi. İlk başta yani o tepeye çıkınca birazcık tırstım açıkçası. Çünkü bizim atlayacağımız yer, yani Babadağ, çok bulutluydu o gün. Yani e, bildiğiniz atlayacaksınız ama önünüz hiçbir şekilde gözükmüyordu. Bembeyazdı. E, zaten var videolarda. O yüzden çok korktum en başta. Ama ondan sonra e, birden gelişti her şey. Hoca hadi hadi atlıyoruz atlıyoruz, hava çok kapatıyor. Birden atlayalım gidelim falan gibi bir moda girdi. Hemen giyindik ettik falan, cımbırla atladık aşağıya. E, gerçekten böyle atladıktan ve uçtuğunu görebildikten sonra çok bir şey olmuyor. Yani e, korkmadım ben. Benim zaten öyle yükseklik korkum falan da yoktu. Çok güzel ya, yani böyle havada süzülüyorsunuz resmen. Yani etrafı görüyorsunuz. Tabii birazcık mide bulantısı oluyor. Bir de biz böyle hareket falan yaptık, döndük falan. O yüzden birazcık midem bulandı. İndiğimde video çekemedim. Zaten böyle bir sersem gibiydim. Yani sersem gibi oluyorsunuz. Ama gerçekten çok güzel. Hani o kadar korkulacak bir şey değil. Hani böyle çok büyük bir yükseklik korkunuz falan yoksa mutlaka tavsiye ederim. Yapın. Ee, çok farklı bir deneyim. Bir kere uçuyorsunuz ya. Ben yani hocaya ikide bir böyle uçuyoruz şimdi. Uçuyor muyuz falan diyordum. O yüzden bu mükemmel bir şey. Ee, ama bulutlar böyle pek hayal ettiğim gibi değildi. Ben böyle hani hayallerde olur ya, yumuş yumuş hani böyle <laughs> üstüne yatarsın falan. Direkt bulutların içinden geçtiğimiz için işte sis yani. Hayaller, hayatlar.
E, tabii ki de öyle olduğunu biliyordum arkadaşlar. <laughs> Yani yaklaşık bir yarım saat boyunca uçtuk. E, bu arada ben işte yine sezon sonu olması sebebiyle ucuz bir fiyata yaptım. iki yüz yirmi liraydı. Normalde yazın dört yüze kadar falan çıkabiliyormuş. Daha bile fazla olabiliyormuş. O yüzden paraşüt yapmak istiyorsanız siz de benim gibi <laughs> sezon sonu gidin yapın. Yazın kazıklanmayın. E, Fethiye'ye gelmişken gerçekten özellikle Fethiye'ye gittiyseniz kesinlikle ve kesinlikle paraşüt yapmadan dönmeyin arkadaşlar. Ee, yani gerekiyorsa otelinizden kısın, yemenizden, içmenizden kısın ama o parayı ayarlayıp o paraşütü yapın. Benim size diyeceklerim bu kadar. Ee, mutlaka bu zevki tadın. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz tabii ki de beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni maceralarda, yeni <laughs> aksiyonlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.